Masal Parkı'na hoş geldiniz. Hayal gücünüzün kapılarını aralayın ve birbirinden büyülü masallarla dolu bir dünyaya adım atın. Masal Parkı'nda her çocuk için bir masal var. Efsanevi kahramanlar, sihirli dünyalar ve unutulmaz maceralarla dolu masallarımızla çocuklarınıza unutulmaz anlar yaşatın. Her yeni masalımız, çocuklarınızın hayal gücünü besleyen ve onları eğlendiren büyülü hikayelerle doludur. Masal Parkı, çocuklarınıza eğlenceli ve eğitici içerikler sunarak, onların gelişimini destekler ve hayal güçlerini geliştirir. Hem eğitici hem de eğlenceli masallarımızla her zaman yanınızdayız. O halde ne duruyorsunuz? Hemen abone olun ve Masal Parkı'ndaki büyülü yolculuğa siz de katılın. Unutmayın, her çocuk bir kahramandır ve her kahramanın bir masalı vardır.